Türkiye'de çok büyük bir demokrasi ayıbı yaşanıyor esasında baktığınız zaman. Yani bugün medyanın üzerindeki baskılar, bugünkü görülecek olan dava gerçekten Türkiye açısından utanç verici bir şey. Türkiye'deki adalet açısından, Türkiye'deki hukukun işlevselliği açısından, demokrasi açısından son derece sıkıntılı, son derece utanç verici bir durum. Bu konu artık sık sık yurt dışında da uluslararası kuruluşlar, Avrupa Birliği, Birleşmiş Milletler, uluslararası gazetecilik dernekleri tarafından da kınanıyor. Ben bugün umut ediyorum hukuk aklı selim, sağduyulu davranır ve en azından bu arkadaşlar, gazeteci arkadaşlarımız yargılanmaları devam etse bile tutuksuz olarak yargılanırlar. Yani bu kadar uzun tutukluk süresiyle yargılanması son derece yanlış buluyorum.
Peki dün bir son olarak ABD'li bilirkişiler tarafından OdaTV'ye çıktığı iddia edilen belgelerin virüsle geldiği raporu alındı. Bununla birlikte İstanbul'da, Türkiye'de 3 ayrı üniversiteden bir virüs raporları alındı. Virüsle geldiğine dair. Bu konuyla ilgili görüşleriniz nedir acaba?
Şimdi birçok ortada dava var biliyorsunuz. Bu dava da dahil olmak üzere. Bütün bu davaların her ortak noktası herkes terörist. Yani gazeteciler kitap yazıyorlar, kitaba bomba deniyor. İşte gazeteciler kalemlerini kullanıyorlar, kalem bir suç aracı, aleti olarak görülüyor. Öğrenciler protesto ediyorlar, işte şemsiyeleri suç aleti, terörist eylem için şemsiyeyi ve işte ne bileyim pankart oluyor. Yani böyle bir şey artık 21. yüzyılda Türkiye'ye yakışmıyor. Dolayısıyla ortada eğer varsa bir sorun zaten mahkeme devam ediyor. Kimsenin zaten yurt dışına kaçacağı bilmem belgeleri ortadan kaldıracağı yok. Dava sonuçlanır. Eğer bir ceza unsuru varsa da o kişiler cezalarını çekerler ama masumiyet karinesi diye bir hadise var. Yani insanlar suçlu bulunana kadar masumdurlar ve burada da yani özellikle bu davada baktığınız zaman yazılmamış bir kitap, basılmamış bir kitap. Bu kitaptan dolayı insanların hapise alınması, hapis tutulması, o kitabın toplatılması, yani hükümetin en önemli icraatın en önemli kişisi tarafından, başbakan tarafından buna da bir suç aleti olarak, bomba olarak gösterilmesi hakikaten ayıp. Ben çantamda bu kitabı taşıyorum. Bu kitabı sonradan çıkaran arkadaşlara da, basındaki arkadaşlara da teşekkür ediyorum. 200'e yakın yazar, çizer arkadaşımız bu kitabın şimdiki 100 binlere varmış durumda basımını sağlamışlar. Ben her türlü güvenlik uçağa biniyorum, her türlü güvenlik aygıtının önünden geçiyorum. Kimse beni durdurmuyor. Yani kitap bu, bomba değil. Başbakan bunu bombaya benzetti. Hakikaten yani bir taraftan gülüyoruz, bir taraftan üzülüyoruz. Yani böyle bir şey olmaz. Trajikomik yani. Çok acı bir şey.